Evet arkadaşlar, bugün video çekeceğim. Updated Damilton bir oyun. Bunu ben biraz oynadım. Yani sarı sopa diyeyim. Ya böyle sopalar var. O konuyu anlatayım. Garip boyalar, canavar var. Onlardan hayatta kalmaya deniyoruz. Ve biz de olabiliriz. Bazen boya bastığında canavara dönüşürüz. Yani. 29 tane elmasım var. Aslında eskiden böyle değildi. Sıkıcıydı. Pek hiç oynamıyordu. Yani o kadar sıkıcıydı bu oyun. Burada şöyle canavarlar var. Topluyoruz. Ve yani sarı sopa var. Koş. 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 Al. Yakaladı beni. Yakaladı beni. Ne zaman söyleyeyim? Ne götürdü şey. Böyle göre götürdü. Ben canavarlar var. Burada soft var. Oy böyle. Böyle evince takılacak. Ve teşekkürler. Hayır, hayır. Sakın. Sakın ama sakın. <laughs> Arkadaşlar. Dur, dur, dur. Bu şekilde değil koyacağım, tamam mı? Öyle. Ama hemen hızlı olmalıyım. Şimdi arkadaşlar çok hızlı olmalıyım. Şimdi. Çok koş. Koş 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 koş. Koş! Bu ne? Bu ne? Aa. Yakaladı. Birazcık. Evet, geldim. Böyle bir harita. Burada bir var. Kırmızı. Abi nereden buldun sen kırmızı? Ben bulamıyorum. Buluyor ama bir yerden bir şey. Hı? Nereden buldun?
Yoksa ben ilk defa geldim abi. Ha, burası biliyorum. Burası da var. Aa. Aa, burada mavi boya varmış. Biliyor musun da burasını? Onu görmedim. Hiç girmedim. Neyse. Yüzümü göstersem mi acaba? Yüzümü göstermek istemiyorum. Şimdi çok büyük ya. Aha. Gel buraya. Gel şuraya. Canlı video çekmeyeceğim, canlıyım. Bu arada. Olacak şimdi. Yakala abi, yakala. Öyle bir şey var ya. Aramızda bir hain var. Hain. Vardır. Onun ne vardır kafasında. Bekliyordu. Ve bir de canavar dönüşümü vardır. O nasıl oluyor bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Abi sen de izleyebilirim diye sandım. Abi. Abi akıl. Elma çıkıyor oradan. Çekil lan, ben alacağım. Story. Wheat. Çok da bir şey yok. Sadece wheat. Heh, yakaladım. Siyah boya nereden alınıyor yoksa yani oluyoruz onu bilmiyorum. Yani gezelim. Konuşarak. Yani konuşalım ya. Yani. Bakalım burada. Allah. Nasıl öyle mi? Çok kötü olmuyor. Şöyle. Oyun eğlenceli. Oynayabilirsiniz. Aslında yukarıda böyle 550 mi 6 mı diye bir şeyler vardı. Yani o civarlarda oynanıyordu. Ama artık çok oynanıyor. Şimdi çok hızlı oynadım. Koş. Şey. Aa. Yakaladı. Evet arkadaşlar. Şimdi biri aradı. Abi bu ne, çok fenalar. Arkadaşlar biraz ses kısacağım.
Abicim ne yapıyor? <laughs> Şimdi arkadaşlar öleceğim. Şimdi yeni sopa alacağım. Ölmüyormuş. Ölemiyor musun? <laughs> Niye? Sana gömürü. <laughs> Şaka ya. <laughs> Ay ay o ne? O ne biçim kız? Allah rezalet. Geber. Abi beni yap abi. Abi beni yap. Abi niye herkes be... <laughs> Ya fenayım. Dur. Oh. Kakar daha iyi. No no. Heh. No no help. Hep böyle yapıyorum ben. Biliyor musun? Hep böyle yapıyorum. Hep şu karma çoban olsun ederim. Soğumadı bu arada annemin telefonu. Evet, annemin telefonunda oynuyorum. Bırakmayın. Sus. Sus hayvan herif sus. Sus. Pis köpek. Nasıl geldi küfür edecekti. Tabii de. Arkadaşlar bunu hiç yapmak istemezdim. Vallahi üzgünüm. Ben 10,5 yaşındayım ama. 29 Temmuz benim doğum günüm. Bilmiyorum söyleyeyim dedim. Ve doğum günümde video gelir mi gelmez mi? Hiç fikrim yok. Vallahi yemin ederim. Ama ben olmayabilir ama doğum günümde. Tamam. Tamam, doğum günü kutlayayım. Arkadaşlar şimdi bu arada odamı tanıtırım bir gün. Belki.
No, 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 no. Bu ne? Yeni arkadaş olmaz. Senin belanı versin. 350 mi? 350 istiyor. Çüş. Yeni sopa için biliyor musun? Bırak onu. Burası ne lan? Arkadaşlar. Abi ben... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben burasını hiç bilmiyordum. Burası ne? Arkadaşlar. Ben ezik oldum da. Nok oldum da. <laughs> Ama oldum da. Bu ne? Yallat. Allah amanın ananın anasını. <laughs> Ya. Ya. Anlayan vardır. Amanın ananın anasını anasını. <laughs> Bu ne? Dur arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Sen hiçbir şey anlamıyorsun kız. Burası ne? Oo, beyaz boya. Ama geçiliyor mu? Hayır. Belki geçilir. Ah! Ah! What? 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 Hard? Arkadaşlar <laughs> evet. Bu şapkayı almak için burada kırmızı olmak için. <laughs> Gizli şey buldum ya. Kırmızı renk olmak için yaşayan ağzınızı burnunuzu kırarım. Abi bu oyun ben de alırdım ama şu koddan bir oyuna giriyorum. Oyunu vardı. Giriyorum. Gelmiyor. Oyun çıkmıyor.
Hayvan. Oh no. Oh my god. Oh my god. Bobby. Sen buna garip şeyle. Neden geçmiyor? LOL. Video çekiyorum dedim. Video çekiyorum. Ne yapayım arkadaşlar ya? Ya şuraya. Bilmiyordu değil mi biraz bizim özel yerimiz? Oh my god. Oh, oh, didi didi, didi didi, didi didi. Ya şuraya. Hop, hop. Yakaladım. Bu arada telefondan da aslında bilgisayardan da oynamak istiyorum. De bir sürü şey çıkıyor. Bir sürü karnı çoban bu oyun çıkıyor. Yani girmek için. Evet. <laughs> Yaptım. <laughs> Vay proyum. De. Ne olmuş ki, ben hikayesini bilmiyorum ki. Ben şey diye sanıyorum, böyle boyalar gelmiş. Sen onu açtım. Garip bir boya diye. Diye öyle sandım. Yani bence öyle. Bence hikayenin konusu bence öyle. Sonda da bir şey göstereceğim. Ya şuraya. Dur hemen götür.
Ben öyle götürüyorum oraya. Herkesi oraya getiriyorum. Benim o. Benim. Ne istiyorsun lan benden? Gel şuraya. Bas baya. <laughs> Taktı. Ay niye bıraktım ki ya? Sen bıraksam dersen turuncu olacaktı. Taksa dersen. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. <laughs> Geberttim adam. <laughs> O ne? Kız. Gelme. Ablacım. Abicim. Abicim. Abicim bak yeşil oluyor baba. Abi yeşil oldu. Ama çok. Ne haber abi? Ne haber? Ne haber? Hop. Hop. Nerede? Nerede? Kuyruğum var. Aslında ben kuyruğum değil ama. Ama niye? Kinçayo. Sony. Öyle bir şey var ya. Sanırım Amine. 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 Ya. Değil mi? Gel şuraya. Gel şuraya. Gel şuraya. Herkes neredeyse benim yakaladığım hep herkes hep buraya götürüyorum ben. Nedense bilmiyorum. Böyle bir huyum var benim arkadaşlar. <laughs> Lol. Dur. Na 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 na. Na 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 na. Au me sat. Cuf cuf. <laughs> Ne cuf cuf bu? Şunu. Görün. <laughs> Bu ne? Sil. <laughs> Başını sildi. <laughs> Onu niye koydum ki ben? Bu arada benim oldu. Göstereyim mi? Selam. Orada benim mayım var. Sakın maya değil ya. Evet, yeni kumbara. Şaka. Ama yeni yaptım. Ben yaptım. Yani bu benim kumbaram. Bunu soranlar vardır aslında. Yani şimdi soranlar vardır aslında, ben bunu koydum. Bakın. Bak çıkıyor.
Yani çıkma. Beyaz olsa da el sıkmışsın. Şöyle. Hazır mısınız? Birazdan şarkı geliyor. Bir dakika bekleyin kadın. Hazır mısınız? Şarkı geliyor. Açıyorum.
Efsane günler 25, 26 ve 27 Kasım'da Trendyol'da. Siz de uygulamayı indirin ve fırsatları kaçırmayın.
Ya bu değil. Ya bu değil. Anlayan vardır. Sesi şey gözlerime bak.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan söyleme
<laughs> Sergi açayım dedi.
bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak. Nasıl oldu gözlerine kandı yalan nasıl gözlerine kandı Başım yine gözlerine
Oldu gözlerime oldu. Bir de Enes Batur'un şarkısı geliyor.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Bu arada <laughs> böyle bir şey var.
Selam arkadaşlar. Bugün benim için gerçekten zorlayıcı bir video olacak ama bir yandan da heyecanlıyım. Bugün haterımla yüzleşme videosu çekeceğim. Bildiğiniz gibi sosyal medyada çok fazla bir
<laughs> Öyle bir şey açayım dedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonu gelir. Dur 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 dur, şöyle bir fotoğraf yapayım da. Neyse biz devam ediyoruz. Şimdi bir fotoğraf yapayım. Fotoğraf görüntüsü. Bakalım. Güzel. <laughs> Hadi. Hadi. Görüşürüz.